Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Geçmiş olsun, ne oldu? Sizi böyle alıkoyduk ama geçen Ramazan bayramında bayramlaşamamıştık. Ailelerimizle birlikte, sevdiklerimizle birlikte, maskesiz, mesafesiz.
Çekiyorum efendim.
Bayram görüşemedik. Araya bir korona girdi. Sizlerin emeği bizim üstümüzde çok fazla. Nice nice bayramlara her birimizi kavuştursun.
Çekiyorum efendim.
Efendim, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz? Sevdiklerinizle beraber ağız tadı içerisinde sizlere güzel bir tatil temenni ediyorum.
Tamamdır başkanım. Çekiyorum efendim.
Mübarek olsun. Merhaba, hoş bulduk. Merhaba, hayırlı bayramlar arkadaşlar. Ama gerçekten özlemişiz, onu söyleyeyim. Ee, arada geliyor e, müdürüm Mehmet Bey, başkanım işte personelimiz siz. Ama esas hedef her zaman her zaman ne olmalı? İşte o bize.
Teşekkür ederim başkanım.
Oldu mu? Sen... Efendim iyi bayramlar arkadaşlar. Merhaba. Merhaba efendim. Bayramlaşamadık ama gönülden bayramlaştık. Bu bayram nice nice bayramlara sağlık, sıhhat, afiyet, huzur içerisinde her birimizi sevdiklerimizle birlikte kavuştursun diyorum.
Teşekkürler başkanım.
Oldu mu? Var mı aranızda? Ha, yok değil mi? Baş mübarek olsun. Hayırlı bayramlar efendim. Neredeyiz? Hoş geldiniz. Hoş gördük. Bayramımız mübarek olsun. Arkadaşlar, hayırlı bayramlar. Nerede kaldık? Ben de şapkaları çitledim. <laughs> Hayırlı bayramlar.
Hayır bayram.
Hayırlı bayramlar. Evet, görelim efendim. İyi bayramlar başkanım. Evet, çok kıymetli yol arkadaşlarımız. Bugün değerli başkan yardımcısı arkadaşlarımızla birlikte, aynı zamanda sendikamızın başkanı ve temsilcileriyle birlikte sizlerle bayramlaşma merasimimizi gerçekleştirelim istedik. Tabii öncelikle haklarınızı helal ediniz çünkü sıcak bir tam öğlen vaktinde sizleri zaten yoruluyorsunuz. Bütün bir gününüz sıcağın altında geçiyor. Böyle bir toplamış olduk.
Ama geçen bayramda, yani Ramazan bayramında bunu yapamamıştık. Korona tedbirleri nedeniyle böyle bir buluşmayı organize edememiştik. Ama özledik. Özlediğimiz için artık bu Kurban Bayramı'nda ne olursa olsun ben arkadaşlarımla buluşmak, onlarla bayramlaşmak, onların gözünün içine baka baka onlara teşekkürlerimi iletmek istiyorum dedim. O yüzden size yakan güneş beni de yakıyor şu anda. Ne demişler? Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda, e beraber yandık yakan güneşin altında diyebileceğiz şimdi hep birlikte. Sevgili kardeşlerim, öncelikle her birinize kocaman teşekkür ediyorum. Gerçekten yürekten söylüyorum. Biz sizler sayesinde şu anda Pamukkale ilçesinde vatandaşımızın yüzünün gülmesine vesile oluyoruz. Sizler sayesinde özellikle bu dönemde, şu zorlu dönemlerde vatandaşımızın daha temiz bir çevrede yaşamını sürmesine vesile oluyoruz. Her birinizden Allah razı olsun. Emeklerinizi ödeyemeyiz. Bunun farkındayız. Sizler olmasa idiniz, sizlerin gayretli çalışmaları olmamış olsaydı açıkçası bu ilçenin halini düşünemiyorum. İlçemizde çok büyük sıkıntıları da hep birlikte görmüş olurduk. Bazı yerlerde örneklerini görüyoruz. Sistem aksadığı vakit, özellikle temizlikle ilgili, çevre düzeniyle ilgili sistem aksadığı vakit orada ne huzur kalıyor, ne mutluluk kalıyor, ne de sağlık kalıyor. İşte o yüzden her biriniz ama her biriniz bizim için, belediyemiz için, ilçemiz için inanılmaz derecede büyük bir öneme sahipsiniz. Birincisi, önce bir teşekkür edeceğiz. Çok yaşa. İkincisi, gittiğiniz yerde bizden onlara çokça selam söyleyin. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla, mutluluk içinde kavuştursun. Rabbim bizi birbirimizden ayırmasın. Muhabbetimizi inşallah daim eylesin. Şu anda biliyorsunuz bir Kurban Bayramı arefesindeyiz. Bayramlar varsa küskünlüklerin bertaraf edildiği, varsa dargınlıkların bir kenara bırakıldığı, varsa birbirimize karşı bazı kızgınlıklarımızın onların konuşularak anlaşıldığı günlerdir. İnşallah nice nice bayramlara diyorum. Her birinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.